Herkese selamlar. Şu an ben Sefaköy'deyim. Buranın Anadolu yöresel ürünleri pazarı tekstil indirim çadırı. Şöyle içini bir gezelim, <laughs> dolaşalım. Erdem sen oradan mı gidiyorsun? Ben şuradan şöyle peynircilerin olduğu yerde. Artık seninle bir yerde buluşuruz. İnşallah telif hakkı yemem canlarım benim gerçekten. Afyon kasap sucuk 2 adet 100 lira. Şşt, buluştuk senin ortak noktada. İri tuz. Çankırı kaya tuzu. Taş değirmen mısır unu. Ay sabunlar çok güzel koktu. Bakın burası da gözleme yeme yeri. Ama biz annemden geliyoruz. Tıka basa doluyuz yani. Bizim yöremize ait ıslama yemeğimiz var biliyorsunuz. Annem ıslama yapmış, bir şeyler daha hazırlamış. Tatlı derken o. Bunlar da tahin falan. Çikolata, fındık kreması. Bakın gözlemeciler. Ay teşekkür ederim canım. Şu an eşim nerede bilmiyorum. Heh, şurayı da bir gezeyim. Ha, bak burası da tekstil ürün yeriymiş. Ben şimdi canlarım benim tereyağım çok az var. Ben şimdi aşkım benim tereyağı çok az var ya evde.
Tamam, tereyağıyla sucuk alalım.
Heh, sucuk mu alalım?
Tabii versene.
Sucuk bir de peynir, dil peynir. Ben dedim önce şöyle bir gezelim.
Tamam işte böyle.
Duydun mu? Heh.
Kasap sucuğuymuş.
Kasap sucuğu mu? Tamam. Sen poşet elinden ver bana. Yesene bir tane, bir baksana tadına. Ben de sen bak. Ben hiçbir şey yiyemem. Bak beğendiysen alalım. Nasıl? Yok eşimin yiyişinden anladım, pek beğenmedi. Pek beğenmedin değil mi?
Bak şöyle daha var. Kilo olarak göstereyim.
Bir de bu tarafta yanda sucukçu var. Bir de oraya bakalım istiyorsan.
He?
Bir de yan tarafta sucuk.
Ama Afyon'un sucuğu.
O zaman al Güler.
Nerede sucuk var? Gel.
Bir de yan tarafta var. Ama şuradan peyniri falan alalım Erdem.
Çünkü burası yöresel. Var ya yan tarafta bir tane.
Hani ya?
Gel. Pişmaniyeler. He, aşkım değil, burayı görmüşüm ben, tamam.
Evet, o
Gel şuradan geçelim, şuradan. Tamam, pardon. He, şifalı karadut suyu bir adet 40 lira, 2 adet 70 lira. Karadut şurubu. Nerenin tereyağı? Ha, Trabzon yayık tereyağı. Tereyağlarına bak.
Fenomen konu.
Oy ne kadar.
Ne kadar kilosu?
200.
Ama tereyağımız çok güzel. 10 numara 5. Gerçekten Trabzon'un mu yani?
Samsun, Trabzon, Giresun karışık abi. Sütler ama karışık ama. Sütleri toplanıyor.
Bizim kendi ürünümüz değil mi bu?
Ya oradan alıyoruz yani. Köylerden alıyoruz genelde. Evet. Ya bir yere toplanıp bir yerden yapılıyor işte. İki tane alırsan 350 olur abi.
Yok ya, bir tane alalım. Şimdi ilk defa alacağız. Zaten her hafta açık pazar yok mu burada?
Patates yok değil mi içinde?
Kapanacak herhalde yarın.
İşte ya her hafta sonu değil misiniz?
Sen nerelisin?
Trabzon'un.
Peynirin kilosu ne kadar? 200.
Çeşit peynir.
Aha. Yağlı peynir ama değil mi?
Bir parça.
Vermeyeceğim aşkım.
Aa kendi.
Güzel mi? İnşallah telif yemem. Oh, peynir de alıyoruz.
Hı?
Peynir de alıyoruz. Sucuk alacak mısın? Ama pek beğenmedin gibi sucuğu.
O kasap sucuğu.
Sarımsağı mı az?
Ama o
Zeytin var evde. Aşkım zeytin var evde. Aa, tulum peyniri varmış. Tulum peynirini görmemişim. Aa yok Erdem. Beğenmedim. Aa. Beyaz peynir kahvaltılık var evde. Tereyağı azdı. Onu tamamladık. Afyon sucuğu mu alalım, normal kasap sucuğu mu alalım?
Aşkım, ay sucuk var.
Hı.
Niye?
Var mı?
Yani ben tereyağı ama almak istiyorsan al, sen bilirsin yine. Oo, çok yumuşak aşkım ya. Pamuk gibi, bu ne böyle?
Evet, yumuşak.
Bu doğranmaz bile ya.
Tamam, o zaman alma.
Yani helva istiyor musun? Bak helvayı seviyorsun. Helva çok az kaldı ama. Helva az kaldı.
Kilosu 100 lira şimdi. Yarım kilo alsam kim yiyecek onu?
O aldığımız helva güzeldi. Tamam hadi ya, kim taşıyacak bunları? Ben taşımam, ben sana söyleyeyim. Taşıyacak olan sensin. Çiğ mısır unuymuş. Şey, fırınlanmış mısır unu olsaydı alırdım. Çankırı'nın çiğ mısır unu Erdem o.
Tuz alalım mı kaya tuzu?
Ay canlarım benim. Aşkım bak burada ama kahve ısmarlayabilirsin bana.
Tamam gel.
Evet.
Nereye otur içeride kahve içelim?
Kahve yokmuş mu?
Kahve de yok, çay da yok.
Çay da yok. Yemek ye diyor. Benim karnım tok.
Resmen bize kalkın diyorlar.
Değil mi? Hadi biz de kalkalım.
Köfte yiyeceksen ısmarlayayım.
Ay yok yok yok, karnım tok. Nereye yiyeyim? Anam öyle bir yemek hazırlamış ki. Neyse sağlık olsun. Yani burada içmiyorsak başka yerde içeriz. Öyle değil mi?
Can abiye bir yarım
Aldın yani. Sucuk alacağım dedi. Aldı.
Alamadım.
Şuradan geçelim, kahve mi içelim şurada?
Oradan geçelim kahve mi içelim, buradan mı geçelim kahve içelim?
Öyle mi yapalım? Tamam. Nereye oturacağız?
Burada bir yerde içelim, nerede içelim?
Biz annemden çıktık. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Burada işte yöresel Anadolu pazarını görünce, Trabzon tereyağını görünce dayanamadım. Çeçil peynirini görünce dayanamadım. Daha doğrusu canlarım benim, yanımda erkek varsa para harcamayı çok seviyorum. <laughs> Burası biliyor şimdi. <laughs> Para harcamayı da seviyor. Bir de erkek yanımda olunca o taşıyor. Ben taşımıyorum.
Nerede oturalım?
Bak şurası çok güzel çiçekli ya. Şurada oturalım istiyorsan.
Ya da şuraya oturalım.
Neresi?
Şuraya.
Orası ne ya? Orası börekçi ya.
Ha tamam, burada mı oturalım? Ha tamam. Şöyle ben iç tarafa geçeyim. Olmaz mı?
Oraya kimse geçmesin diye sonra meyve koymuşlar.
Şöyle. Heh, şöyle dur şunu.
Geç.
Heh. Şöyle. Orta şekerli olsun.
Bakarlarsa bakar.
Ay bakarlar, niye bakmasınlar? Oy. Nasılsınız canlarım benim, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sucuğu da aldım. Onda var bir poşet. Ha koydun mu? Tamam. Tereyağım az kalmıştı. İyi oldu, tereyağını aldım.
Çakmağım sen var.
Ha vereyim. Yoksa ki bugün var ya, annem şey diyor ki yeğenim. Hala diyor, video çekmeyecek misin diyor. Ay vallahi ablam falan hep beraber oturduk. Dedim kızım vallahi dedim. Ne güzel oturuyoruz dedim. Bir de tripodu da getirmedim yanımda. Tripodu da götürmeyince çok zor oluyor. Selfie çubuğuyla da çekim çok zor oluyor. Öyle işte. Ben de size Anadolu pazarını gezdirmiş olduğum canlarım benim. Şimdi aşkım ha, gel, ama gelmediler.
Gelirler.
Birer Türk kahvesi içelim. İyi olur. Yarın Allah izin verirse sürpriz olsun bakalım. Bir aksilik çıkmazsa, bir şey olmazsa canlarım benim. Çok güzel çekimler yapacağım inşallah.
Bir tane Türk kahvesi alabilir miyiz? Orta şekerli. Evet, iki tane.
Bir de kanalıma gelip de cevap verir misin soru işaretleriyle yorumlar yapılıyor. Kimse böyle şart koşarak cevap versene gibilerine. Kimse böyle yorumlar yapmasın. Herkes haddini yerini bilsin diyorum. Sizden rica ediyorum. Anladınız mı? Şimdi biz kahvelerimizi bekleyelim. Bakın buralarda böyle parfümcü falan var. Güzel ya. Sefaköy'deyiz şu anda. Bol köpüklü Türk kahvelerimiz geldi canlarım. İyi iyi. Aşkım fincan biraz büyükmüş. Vallahi billahi.
Yuvarlana baksana, kuş yuvası kadar.
Sular. <laughs> Evet, su da kuş yuvası kadar.
Serçe yuvası kadar.
Belki videodan büyük görünebilir ama gerçekten harbiden bardaklar çok küçük canlarım ama fincanlar çok iyiymiş.
İçiyoruz, fincanları cebe atıyoruz.
<laughs> Öyle mi yapıyoruz? Tamam, o da güzelmiş. Oh, afiyet olsun.
Beraber olsun.
<laughs> Olacak olacak, beraber olacak şimdi.
Güzelmiş.
Suyu içmiyoruz, tamam mı? Sadece dudağımızı değdirip çekiyoruz.
<laughs> Tamam. Suyu içmiyoruz, dudağımızı değdirip çekiyoruz. <laughs> O da güzelmiş. Harbiden canlarım benim. Belki kamerada büyük durabilir ama harbiden bardaklar çok küçük. Minnacık ya.
Şu kadarcık ya.
Evet, şu kadarcık. <laughs> Ama fincanlar iyi. Tamam. Allah'a emanet olun canlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Güzel, ufak da olsa bir yöresel pazarımızı, Anadolu pazarımızı gezdik, gördük diyelim. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Gülo'da kalın. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.